Banka kazancı, riba ve Kur'an'da adalet, bütüncül Kur'an okuması ile bir Kur'an'ın riba meselesine yaklaşımı, Kur'an riba konusunu ele alırken paranın kendisini değil, paranın zulüm aracına dönüşmesini hedef alır. Bakara 275, Allah ticareti helal, ribayı haram kıldı. Burada yapılan ayrım açıktır. Ticaret üretim, emek, risk, riba, risksiz, garantili, tek taraflı kazanç. Kur'an, paranın para doğurmasına değil, insanın insanı ezmesine karşıdır. İkinci Kur'an'daki riba nedir? Kur'an'daki riba, borç ilişkisinde ortaya çıkar, taraflar eşit değildir. Borçlu genellikle ihtiyaç içindedir, kazanç garantilidir, borç zamanla katlanır. Ali İmran 130, kat kat artırılmış ribayı yemeyin. Üçüncü Kur'an'ın ana ölçüsü, zulüm yasağı. Riba ayetlerinin özeti tek bir ilkeye dayanır, Bakara 279, ne zulmedin ne de zulme uğrayın. Bu ayet faiz oranı vermez, matematik öğretmez, ahlaki sınırı çizer. Asıl soru şudur, bu kazanç birinin aleyhine mi işliyor? Dördün para mal mıdır? Evet, Kur'an'da para da maldır. Bakara 188, mallarınızı aranızda batıl yollarla yemeyin. Ev, araba, arazi gibi parada mülktür. Ancak Kur'an, mallar arasında işlev farkı gözetir. Kullanım malları, ev yıpranır, araba eskir, kiraya verilebilir. Para, kendisi tüketilmez, ölçü ve değişim aracıdır. Borç verildiğinde aynı değerle geri dönmesi beklenir. İtiraz tam burada başlar. Para borç verilip garanti fazlalık üretiyorsa riba olur. Beşin paranın değerinin korunması meselesi. Çok kritik nokta şudur: adalet için paranın değeri ölmemelidir. Bakara 279, sermayeleriniz sizindir. Kur'an burada aynı rakam demiyor, aynı değer diyor. Eğer 100 birim verdin, zaman içinde para değer kaybetti. Aynı rakam geri geldi ama daha az satın alma gücü varsa sermaye iade edilmemiştir. Bu da Bakara 188, batıl yolla mal yemektir. Sonuç, enflasyon karşısında değeri korumak riba değil, adalettir. Altıncı riba olan banka kazancı, borç sarmalı üreten, gecikmede katlanan, çaresizlikten kazanç sağlayan, bankanın her koşulda kazandığı. Bakara 280, eğer borçlu dardaysa ona mühlet tanıyın. Kur'an'daki mühlet inzar, borcu büyütmeden süre tanımaktır, ek yük bindirmemektir, borçluyu rahatlatmayı hedefler. Borcu artırarak, faiz ve masraf ekleyerek verilen süre, Kur'an'da mühlet sayılmaz. Bu tür ertelemeler ayetin ruhuyla değil, riba mantığıyla örtüşür. Karşılıklı rıza meselesi kısa ve net. Kur'an'da karşılıklı rıza, tek başına meşruiyet ölçüsü değildir. Rıza, ancak batıl içermediği, zulüm üretmediği ve tarafları yıkıma sürüklemediği sürece geçerlidir. Nisa 29, mallarınızı aranızda batıl yollarla yemeyin. Ancak karşılıklı rızayla yapılan ticaret başka, kendinizi öldürmeyin. Ayetin devamı gösterir ki, batıl varsa rıza geçersizdir, kişinin rızası olsa bile ekonomik yıkıma sürüklenmesi meşru değildir.